Kahramanmaraş merkezli deprem afetini yönettiğimiz şu süreçte yaşadığımız tek güvenlik sorunu yağmacılık değil yalancılıktır. Tekrar söylüyorum. Yaşadığımız tek güvenlik sorunu yağmacılık değil yalancılıktır. Allah hepimizi bundan muhafaza etsin. Buradaki arkadaşlarımız günlük iki saat, üç saat, dört saat uyudukları zaman kendilerini dinlenmiş hissediyorlar. Çünkü hepimiz sorumluluğumuzu taşıyoruz. Belki bir dakika farkla Cenab-ı Allah nasip edecek, bir çocuk kurtulacak. Bir kadın kurtulacak, bir yaşlı kurtulacak, bir insan kurtulacak. Bunun hepimiz farkındayız. Yeni doğan çocuklardan yaşlılara ve engellilere kadar herkese uzanmaya ve ulaşmaya çalışıyoruz. Biz Elazığ depremi yönettik. Biz yangın afeti yönettik. Bir taraftan Bozkurt, Batı Karadeniz sel afeti yönettik. Bu afet, bu deprem bütün bunların kat, kat be kat üstünde. Sadece bir örnek vermek istiyorum. Burada bir Ebrar sitesi var. Ebrar sitesinde ölen sayısı Elazığ depreminde ölen sayısının altı katı. Esas itibariyle yıkılan bina açısından da belki aynısı. Onun için burada büyük bir afet olayıyla karşı karşıya kaldığımızı, dünyanın en büyük afetlerinden ve depremlerinden biriyle karşı karşıya kaldığımızı bir kere daha huzurunuzda ifade etmek istiyorum. Güvenlik meselesinde şu anda bu bölgede takviye seksen binle birlikte ki şu anda bütün bölgeye beş bin bekçi daha çektik ve gece bu beş bin bekçi sürekli olarak dolaşacaklar bütün on il, e, e, ilde. Burada da dolaşacaklar ve güvenliği devam ettirecekler.